Merhabalar arkadaşlar, yeni bir YouTube videoma, tek, iki günlük vloguma tekrar hoş geldiniz. Her gün yani çoğu zaman vlog çekmeye çalışıyorum. Bugün diğerlerini düzenleyeceğim. Söz, aküm zaten burada hazır. Bunları takacağım, sonra koyacağım editlemeye. Tüm videolarımı editlemeden durmak da istemiyorum. Biraz odamı da toparlamam gerekiyor. Masamı silmem gerekiyor. Yani hep bu masa hiç böyle toplu olduğunu hatırlamıyorum arkadaşlar mesela. Allah aşkına. Yani şimdi birazcık ben burayı toparlayacağım. Ayağıma bir de kraker falan yapıştı. Yani bunun o kadar yani kirli, ben süpürgeyi de kol açmam gerekiyor. Süpürmem lazım. Ondan sonra zaten tekrar görüşürüz. Yani size bugün ne yapacağımı açıklayacağım falan. Yani ve bugün tüm günümün içinde beraber geçeceğiz. Türkçe ve Almanca tabii ki her zamanki gibi. Bir vlogumda demiştim hani artık onu yapamayacağım. Onu öbür aya bıraktım. Şimdi bu ayı bitireyim dedim. Ee, gerçi bu ayın bir şey kalmadı. Zaten yara iki hafta falan çekememiştim okulun yoğunluğundan ama neyse. Olsun. Bilgisayarımı açtım şimdi. Ben müziksiz bir şey toplayamıyorum çünkü. Gerçekten bunu da bilin. <laughs> Müzik açayım dedim. <coughs> Üç gündür de öksürüyorum ya. Soğuk duş alıp o gün dışarı çıktım, ondan olabilir yani büyük ihtimal. Salı günüydü galiba. Evet işte birazdan şimdi süpürgeyi falan gireceğim. Bez falan sileceğim. Bunları falan kaldıracağım. Bu masadaki şeyleri falan. Ondan sonra sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, süpürdüm odamı, temizledim. Ee, biraz da masayı da toparladım birazcık. Yani daha da terli toplu oldu. Şimdi biraz e, İngilizce öğem vardı benim eskiden, böyle bir em, günlük cümleler falan arkadaşlarımla Almanca konuştuğumu falan böyle yazıyorum diyalog şeklinde, dörtlü kişiler, beşli kişiler falan. Onu da sonradan em, İngilizceye çevireceğim, böyle çıktısını alacağım, çizgili bir kağıda yazacağım, sonra onu da İngilizce dosyama koyacağım. Hani böyle her gün böyle çalışabileyim, hani aklıma gelen böyle cümleler, böyle konuştuğumu İngilizce'de de hani bili, bileyim diye. Sonra da ki bir otuz dakika, bir iki, bir saat falan, yani on beş, yani on altıya kadar da sonra kelimeler falan yazacağım. Şimdi bir on dakika daha yazacağım bu diyaloğu. Sonra ertesi gün devam. Her gün böyle birkaç şey yazacağım ki on sayfayı bulsun. Şimdilik altı sayfaya doğru geldim. Ve e, arkadaşlar yani sonra matematik biraz e, matematik diyorum. İşte sonra şu kelime hazineleri, kelime listelerini gördüm. TikTok'lara çekmiştim bir ara zaten gördüğünüz gibi. E, burada. Yani şunlar benim için gerçekten çok önemli çünkü kelimeleri öğrenmem gerekiyor ve tekrarlamam gerekiyor ki hani kal, uzun yani kalıcı hazineme girebilsin. Çoğunu zaten biliyorum yani, bunları niye yazdım onu da anlamadım. Sonra pişman oldum ama neyse. Hani bilgisayarda yazdıklarımı da yani aklım alıyor arkadaşlar. O da oluyor böyle hem kağıda hem bilgisayarda. Uzun notları ben bilgisayarda yazmayı tercih ederim. Mesela satış anlaşması gibi ya da ne nasıl diyeyim hani E, şirket, e, şirketlerin tür, şirket türleri gibi filan, onların hepsi bilgisayarımda kayıtlı. Ama böyle küçük konular, böyle mesela iki kelimeyle de anlatabileceğim şeyler ve okuyunca da anlayabileceğim ve kendi kelime, kelimelerime dökebileceğim şeyleri kağıtlara yazdım. Mesela şurada, şurada mesela işletme notları var. İşletmeyi de bugün çalışmam lazım. Sınavım olacak çünkü iki hafta sonra matematik ve işletme ve Fransızca benim için şu an önde. Matematik de özel ders dosyam da burada arkadaşlar. Daha bomboş çünkü çok az şey yaptık. Onun da o, o, hoca da böyle bir şeyler verdiği çalışmam için onları da yapacağım. Ve evet, e, dediğim gibi şimdi İngilizce ile birazcık şey yapacağım. Sonra zaten görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, vlogun ikinci günü ve acayip moralim bozuk benim iki üç gündür. Hiçbir arkadaşımla sorunum yok, hiçbir şeyim yok. Okulla da ilgili değil, hayır, her şey yolunda. Kulaklıklarım sorun arkadaşlar. İlk kez kulaklığımı güzel, doğru dürüst kullandım. Yine de bir sene sonra bozuldu. Aa, bir sene geçti yani, kulaklıkta rekor. Yani bir sene geçti. Yani benim e, so, sol, sol kulaklığım, sol bu, bu kulaklığım hani çok iyi çalışmıyor. Hani ses duyulmuyor. O kadar sildim fırçayla kulağımı temizlemekten. Artık aşındı kulağım, artık kulağım ağrıyor gerçekten çok şey kullandığım için, çok e, kulak temizleme çubuğu kullandığım için acıdı vallahi. Onu kullandığım hiçbir şey fayda etmedi. Abime söyledim en son, hani böyle hem oranın e, temsili şey, yani görevlisini arayabilir misin, yani Amazon'un. O da arayacağım dedi. Yaparım dedi gün içerisinde ama söz veremem dedi. O yapamazsa ben yapacağım. Çünkü hani ben o kadar para verdim, hani seksen euro verdim ve yeni bir kulaklık almak yani düşünmek bile istemiyorum. Enflasyon var, okulumun masrafları var. Ve aileme zaten katkıda bulunmak istiyorum diye zaten çocuk paramı üstüme aldım ki hani böyle harçlı, harçlığımdan kurtulsunlar ya onlar diye falan böyle. İşte o yüzden onu halledeceğim. Abim bana geri dönecek inşallah. Amazon'dan almıştık geçen sene. Yani lütfen arkadaşlar bak bunu tü, e, Almanca partında da söyledim. Almanca kinde de söyledim şimdi. Yani bu kulaklıkları alırsanız lütfen güzel güzel ve nazik nazik kullanın. Çünkü hemen bozulabilir. Hani bende olduğu gibi. Köyde bir kere yere düştü, düşüş o düşüş. <laughs> Bir de okulda bir kere düştü herhalde, ondan dolayı da kaynaklı. Bir arkadaşım üstüme atladı sarılacağım diye. Ee, o yüzden olmuştur olabilir. Yani çocuk da yani bir şey yok. Yani ben de salaklık. Kulaklığı açmışım öyle sarılıyorum çocuğa ben de. Gerçekten yere düştü. Bir, bir kat, bir yani yarım katı aşağı düştü yani. Tanesi ama kutuyla beraber, kutuyla beraber az. Yok, kutu elimdeydi. Kulaklıklarım düşmüştü, arkadaşlarım sağ olsun bulmuştu filan. İşte o yüzden oldu. Neyse ben şimdi kuaföre gelmiştim aslında ama şimdi ya bir iki saat falan beklemem gerekiyor. Eve gidip şarjımı dolduracağım. Birazcık fullleyeceğim azıcık. Sonra geri gelip saçımı kestireceğim, sakalımı kestireceğim. İşte evet. Sonra zaten görüşürüz arkadaşlar. Ders çalışacağım sonra zaten tekrar her gün. Are You The One'da bakacağım. Are You The One şey arkadaşlar. Türkçe vlog bazen uzun sürebilir çünkü Almanca şeyleri açıklamak istediğim için. Are You The One böyle bir em, buluşma sitesi yani ne bileyim. Görüşüyorlar, birlikte oluyorlar falan böyle. Ondan sonra böyle MasterChef gibi böyle en iyi en iyi em, çift kim diye böyle bir şey seçiyorlar.
Yunanistan'da çekiliyor ve arkadaşım gösterdi. Ee, çok memnunum yani o dizi şeyden. Hani izleyecek bir şeyim oldu, Almanca canım sıkıldı. Netflix'te de çok şey var ama ben onu daha çok beğendim. Çünkü onun da kart oyunu var. <laughs> Evet, dediğim gibi arkadaşlar. Sonra işte şimdi eve, eve doğru yine geri gideceğim. Telefonu fullleyeceğim zaten bir iki ya bir yarım saat, bir buçuk saatim falan var. O yüzden zaten çok da vaktim yok. Onları fullleyeceğim. Sonra da şu hmm, dişçi aramam gerekiyor. <laughs> Abim iki hatırlatmıştı. Şimdi diş taşı çıkmış çünkü. Ona oraya arayacağım. Evet. İşte benimlik bu kadar şimdi. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Evet arkadaşlar, işte bugün kuaföre gittim. Göstermiştim. Dün müydü bugün müydü? Dündü galiba, bilmiyorum. Bugün çektim mi hiç? Yani saçımı kestirdim bugün. Kuafördeydim. Şimdi İngilizce kelimelerimi devam ediyorum burada gördüğünüz gibi kitaptan. Telefonumun e, tüm e, yüzeyi tüm yeni oldu filan, böyle kamera ne bileyim dakikalar saniye şimdi aşağıda yukarıda, şimdi o yüzden hep aşağı bakmam gerekiyor, kusuruma bakmayın arkadaşlar. Yani güncelleme yaptım telefonuma, o yüzden böyle oldu. Ve şey e, öyle bir geçer zamanki falan izliyorum ve şimdi ders, dersim değil aslında ama yani İngilizcemi geliştirmek için yaptığım bir şey, hani kelimelerin listelerini yazıyorum hatırlarsanız. Burada birkaç tane. Birinci kitabı bu hafta bitirmek istiyorum. Gerçekten bitirmek istiyorum. E, bu hafta diyorum, bu ayın sonuna kadar yani yani savsaklamadan yapmak istiyorum. Her gün üç sayfa yazacağım. İkinci kitapta ama her gün beş sayfa yazacağım. Ona her gün böyle bir e, yapılacaklar listesi için hem bir e, ödev e, görev olacak günlük. Günlük hep yaptığım şey mesela sayfa sekizden on üçe kadar pazartesi. Sayfa on üçten on sekize kadar e, salı günü falan böyle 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 olacak, bitecek işte. Tatilde tabii daha fazla yazacağım. İşte ben şimdi bunu yapacağım, sonra da vlogu devam çekeceğim zaten arkadaşlar, bitireceğim falan böyle ve bir de bugün çok güzel bir şey oldu. Az yemeği yiyebildim. Az yedim. Çok iyi oldu. Çok güzel oldu. Gece artık yemem çünkü uykum geliyor farkındaysanız. Bugün biraz yorgunum zaten sanki, ne bileyim anlamadım. Şimdi bu listeleri yazacağım. Sonra zaten size devam yine döneceğim arkadaşlar. Ve bu, ya, bu arada şey diyecektim arkadaşlar. Her gün şimdi okulda ne yaptığımı falan görebilirsiniz. Çünkü videolarımı e, videolarımı artık yine e, yükleyebileceğim. Bugün onları da düzenleyeceğim. O yüzden akümü biraz doldurdum ki sonradan doldur e, yapabileyim, düzenleyeyim diye. üç saat sonra düzenleyeceğim. Yarın da çoğu yüklenecek YouTube'a. Yani Eylül videoları inşallah biter. <laughs> Yani şu videolara gelebileyim diye. Yani çok bir şey de kalmamıştı bence. Öyle öyle hatırlıyorum. Onları düzenleyeceğim. Sonra bu videoları da yükleyeceğim. Hepsini yükleyeceğim. Sonra bir işim kalmayacak. Kendimi okula konsantre edeceğim ve kısa kısa vloglar çekeceğim. Mesela iki günlük bir vlog, iki günlük vlog altı dakikayı bulabilecek mesela, öyle bir şey. Öyle diyeyim size. Çok güzel olacak. Ve tabii ki okul tüyoları falan da gelecek. Evet, şimdi ben bu İngilizce şeyini yazayım. Sonra da video işini koymam lazım zaten. iki üç sayfa bugün zaten var. O yüzden çok da bir işim yok. Hani hemen yapayım da bunu da yapayım. Sonra Almanca biraz yaparım. Videoları düzenledikten sonra gece filan. Çünkü yarın da zaten daha tatil. Evet, sonra görüşürüz arkadaşlar. Sonra zaten devam çekeceğim. Görüşürüz birazdan. Bye bye.
Evet arkadaşlar, eee, şimdi gece yarısı, yani gece yarısını geçti bile, yani saat iki, iki olmuş. Ben daha saat sıfırda yatık, iki saat yatıkta uzanmış, şu belim ağrıdı. Yani arkadaşlar ben İngilizce biraz çalıştım. beş sayfa kelime yazdım. Şimdi YouTube izlemiş. Yani benim İngilizce zaten çok yani bir şeyim yok. Hani sadece böyle kelimeleri bilmem gerekiyor. Birinci kitap, yani bu kitap. Yani birinci kitap e, neredeyse bitiyor. İkinci kitaba geçeceğim sonra ve üçüncüye de geçeceğim. Hani ikinci sınıfın başına kadar hepsini yazmak istiyorum çünkü o yüzden. Yani sıkı sıkı her gün üç sayfa yazacağım zaten, demin de anlattığım gibi birkaç saat önce. Ve evet, yani bu vlogun da sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Ee, yani dediğim gibi yarın da İngilizce, yani İngilizce, matematik, muhasebe, işletme falan gelecek. Orada da size birkaç ders notlarımı göstermek istiyorum arkadaşlar. Bilgisayarda yazmış olduğum ders notlarımı ve öyle. Yarın güzel yine bir ders çalışma günü. Evet, dediğim gibi arkadaşlar, lütfen bu vlogu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abone olduğumda böyle bunu unutuyorum. Yani dediğim gibi bu vlogları beğeniyorsanız lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Yarınki vlogda yine, ikinci vlogda yine görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye.